Burada bak güzel bir şey var. İyi dinlerseniz yakalayacaksınız şeyi. Allah diyor nefsi yarattı. Nefse de sordu. Sen kimsin, ben kimim? Asıl burada başka bir şey anlatacağım ben. Bunu ön bilgi olarak. Sen sensin, ben benim dedi. Allah'ı tanımadı nefis. Götürün bunu cehennem ateşine koyun dedi. Bilmem kaç bin yıl yaktı, çıkardı. Sen kimsin, ben kimim? Sen sensin, ben benim dedi. Allah'ı tanımadı nefis. Allah bu sefer aldı götürdü. Bunu dedi cehenneme koyun, soğuk tabakada dondurun dedi. Ateşten akıllanmadı ya bu sefer soğuğa koydu bunu. Dondurdu. Yine sen kimsin, ben kimim, sen sensin, ben benim dedi. Yine tanımadı. Allahu Teala dedi ki götürün bunu aç bırakın dedi. Aç bırakın. Üç gün dayanabildi. Üç gün. Üç gün sonra Rabbimiz sordu. Sen kimsin, ben kimim? Sen yaradan Haliksin, ben yaratılan mahlukum dedi. Üç gün açlığa dayanamadı. Şimdi burada size başka bir şey söylemek istiyorum. Açlık deyince insanlar sanıyor ki sadece yemek sanıyor. Yemekte de olur mu? Olur. Niye? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle bir delikanlı geldi. Belki evlidir bu. Dedi ki ya Resulallah, ben dedi evlenmek istiyorum, ne yapayım dedi. Dedi ki felana git söyle kızını sana versin dedi. Bir başka sahabi geldi. Dedi ki ya Resulallah ben evlenmek istiyorum, ne yapayım? Dedi ki sen oruç tut dedi. Yani bunu şunun için söylüyorum. Demek ki açlık, insan acıktığın zaman dermanı gidiyor, nefisin de mecali kalmıyor acıkınca. Ama nefsin asıl acıkması bu değil, haberiniz olsun. Bu, bu da bu nefsi hizaya getiren sebeplerden birisidir ama nefsi asıl hizaya getiren şey bu değil. Nedir o? Nefsi aç bırakmak demek günah işlememek demek. Günah işlemeyeceksiniz. Nefsin gıdası günahlardır. Günah işlediğiniz zaman nefis gıda alıyor. Günah işlemediğiniz zaman nefis gıdayı almayacak, hemen Allah'ı tanıyacak işte. Bu kadar kolay. Aç kalır kalmaz siz günah işlememeye devam ettiğiniz zaman nefis aç kalacak. Sizin işlediğimiz, bizim işlediğimiz günahlardan gıda aldığı için biz günah işlemediğimiz zaman nefis aç kalacak, Allah'ı tanıyacak. Hem de öyle tanır ki biz tanıyor muyuz Allah'ı? Tanımıyoruz.
Bak şimdi, ben Ferhat'ı tanıyorum şimdi. Seni tanıyorum. Niye Ferhat karşımda? Görüyorum Ferhat'ı. Gördüğüm için tanıdım. Görmeseydim birisi Ferhat varmış dedi, inandım. İnanabilirim Ferhat'ın olduğuna ama şimdi birisi bana Ferhat yok dese inanır mıyım adama? Ferhat yok dese inanmam. Niye? Görüyorum karşımda ya. Allah'ı tanımak demek, Allah'ı bilmek demektir. Sana birisi gelse yok da dese, şu da dese, bu da dese, sen görüyorsun zaten, niye yok dediğine inanasın ki yani? Karşında. Her cesette can, her dilde lisan, dünyada tek bir sübhan olan Allah'tır. Niyazi'nin de var, Yunus'un da var herhalde. Niyazi'nin belki bilmiyorum. Hak hiçbir nesne örtmez yüzün, gözsüzlere pinhan imiş. Allah Allah. Allah diyor bir an bile yüzünü örtmez ama amalar onu göremez. Gözsüzlerle pinhan imiş. Yani amalara gizlidir. Şimdi biz burada sohbet ediyoruz. Bir ama alsak, siz de konuşmuyorsunuz ya şimdi, hiçbiriniz konuşmuyorsunuz. Amayı alsak şuraya koysak, şuraya. Lan bu kadar insanın içine getiriyorsun, koyuyorsun buraya. Ya ama şey Ahmet, Mehmet neyse adı. Ya burada kim var? Adam ne diyecek sana? Kimse yok diyecek. Niye? Eğer konuşanlar olsaydı seslerden burada birilerinin olduğunu söylerdi sana. Ama siz hiçbiriniz konuşmuyorsunuz. İsterse bir milyon tane iç, adamın içine bir amayı götür temas etmiyorsa orada insan olduğunu sana söyleyemez. Söylemesi de mümkün değil. O Niyazi de öyle diyor. Sağım solum gözlerdim, dost cemali görsem diyor, ben taşrada arar idim, ol can içre cananmış. Mehdillahi men yeşai. Öyle demiş. Mehdillahi men yeşai. Çün aybın yok gökçek yüzün, yüzündeki nikap nedir? Ne diyor aşık biliyor musun? Allah'a söylüyor. Ya Rabbi diyor, senin yüzün kadar güzel bir yüz yok. Çün ayıp ayıp yani bir kusur yok, hata yok. Senin yüzünü görenler bayıldılar, düştüler.
Peki Ya Rabbi diyor, sen niye yüzünü saklıyorsun? Niye? Yüzünde nikap ne? Perde, nikap. Perde. Niye perdeyi çektin Ya Rabbi? Çirkinler yüzüne perde çeksin. Sen çok güzelsin, öyleyse niye perde çekiyorsun? Değil mi? Güzeli gören görsün elleme. Güzelden herkes payını alsın. Ama niye yüzünü kapatıyorsun? Bir ayıp yok, kusur yok, hata yok. Gören bayılıyor. Öyleyse Ya Rabbi şu perdeyi kaldır. Kötüler kendisini gizlesin. Sen niye gizliyorsun yani? Mehdillahi men yeşâi. Çün aybın yok. Gökçek çok güzel demek. Yüzün, yüzündeki nikap nedir? Öyleyse güzeller yüzüne perde çeker mi, nikap çeker mi? Kaldır diyor yani. Bu aşık işi tabii, bizim işimiz değil de naz makamındakilerin işi biraz da. Demiştik. Tanımak böyle olacak. Tanımak, ya tanımak başka, iman başka. İmanını tanımayı birbirine karıştırmayın. Allah var diyorlar, tamam var diyoruz. Bizi Allah yarattı diyoruz ya, tamam Allah yarattı. Peygamber var diyor, var. Gördük mü görmedik ama görmüş gibi iman ettik. Ya bizim işimiz zor. Ha o devirdeki olanların işi de zor da bizimki daha zor. Niye? Hiç görmediğin bir şeye inanacaksın. Öyle değil mi? Bazen diyorum ki, yani aklıma geliyor ya. Diyorum ki ya Rabbi, bir kul sana aşık olsun, sevdalansın ama yüzünü görmeyen nasıl sana aşık olacak? Senin o güzel yüzünü görmezse kul nasıl aşık olacak Allah? İnsan görmediği bir şeye aşık olabilir mi? Mümkün. İşte bir genç duymuş falan yerde bir kız var, ona aşık olmuş. E lan nasıl aşık oldun arkadaş? Görmedin, etmedin, bir şey olmadı değil mi? Yani bizimki sadece iman tanımak değil. İmanına tanımayı karıştırmayın birbirine. Bir görseniz var, biz görsek var ya, hepimiz aşık oluruz ama. Öyle bir şey yok. Yakıyor görenler, öyle demiş aşığın biri. Ya Rabbi, senin aşkından kalbime bir zerra düştü, bir damla, katre düştü. Ya bir damla düşseydi ne yapardım ben? Yanar kül olurdum ben.
Acık biraz büyüğü olsaydı ne yapardım? Ama küçücük bir damlacık düşmüş. Ya büyüğü düşseydi ben ne yapardım Allah'ım? Yanar, kül olurdum ben. Musa Aleyhisselam diyor ki ya Rabbi bir kere göreyim seni ne olur. Len terani ya Musa, beni göremezsin. Musa da bazen iyi dayatırmış ha. Musa peygamberin özelliklerinde var bu. Len terani demiş. Demiş ki ya Rabbi bir kere görmek istiyorum seni. O len terani de dese bir kere görmek istiyorum. Musa tekrar göre, görmek istiyorum deyince demiş ki ha şu dağa bak Musa. Şu dağa bak demiş. Allah nurunu o dağa aksettirmiş. Musa pat düşmüş, bayılmış. Bizim akrabam var, benim bir akrabam, iyi hoca. Diyorum ki Musa peygamber Allah'ı gördü mü diyorum. Ayette görmedi diyor. Lan terani'de. Değil mi diyorum? Görmedi diyorum. Görmedi. E niye düştü bayıldı o zaman? Görmediği için mi düştü bayıldı? Ya da dayanamadığı için mi düştü bayıldı? Nasıl oldu bu? Şimdi burada bir şifre var. Dağ şifredir aslında. Niye başka tecelli edecek yer bulmamış da mıdır gitsin falan yerdeki dağa tecelli edecek? İnsanda değil mi? Tur Dağı insandadır. Tur Dağı İstanbul'da Marmara Denizi'ne düşen damlanın şansı aynı mı? Böyle yürüyecek, yürüyecek, gidecek, akacak, sellere karışacak, derelere karışacak, ırmaklara karışacak, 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 denize gidecek. Ama birisi direkt denizin içine düşüyor. Demek ki direkt olur bir iş. Direkt olmaz diye bir şey yok. Denizin içine düşen damla, damla olmaz artık, deniz olur.
Sen Bünyamin neredesin?
Yani falan damla, filan damla, falan nehir, filan nehir yok artık. Ondan sonra deniz. Kul varlığını hak varlığına verdiği zaman kulun esamesi okunmaz ondan sonra. Ondan sonra hep Rabbimizden bahsedilecek. Biz iman meselesinin ötesine geçeceğiz. Dervişler bak, tasavvufçular iman meselesinin ötesine geçmek mecburiyetindedir. Ve geçmelidir. Ehli zikir olan insanlar iman meselesinde değil. Dinim, imanım, vakarım yağmadır, alan alsın diyor. Yunus söylüyor bunu. Allah Allah, din, iman, vakar. Ne demek? Sen adam dinini yağma etmiş. Din nedir biliyor musun?
Din nedir?
Yaşam biçimi hocam.
Yaşam biçimi. Ama din insanı Allah'a götürür. Din Allah'a götüren bir yoldur. Şeriat Allah'a götüren bir yoldur. Bak, dinim iman. İman nedir? İman gaybadır. Görmediğin bir şeye imandır. Yağmadır alan alsın diyor. Niye söylüyor bunu? Mesela biz edebiyat öğretmenlerimiz derdi ki Yunus burada isyan etmiş. Allah Allah. Şimdi biz öğrendik ki Yunus isyan etmemiş. Niye? Diyor ki ben yolun sonuna vardım. Artık yola ihtiyacım yok. O geride kaldı. Ben varacağım yere vardım. Ben Mevla'yı buldum. Artık yola ihtiyacım yok. Şeriata ihtiyacım yok. Vakara ihtiyacım yok. Şana şöhrete ihtiyacım yok. Ben aradığımı buldum, aradığımı. Hedefime geldim ben. Artık bu hedefe gelmeyenler buradan oraya gelsinler. O arşa varmayan, Allah'ı bulamayanlar dine, imana sarılsınlar da onlar da buraya gelsinler. Yağmadır alan alsın. Son durak, son durak Allah'tır. Allah'ı bulduğunuz zaman daha gidecek yolda yok, mesafede yok, hiçbir şey yok. Son durak orası. Son durak kara toprak değil. Son durak Allah.
Ay Allah.
Candan geçmeden canan bulunmaz. Peki maldan geçmeden bulunur mu? Candan geçmeyecek. Candan geçeceksin cananı bulmak için. İsmail Aleyhisselam candan geçmiş. Sür baba boynuma, bıçağı kes beni demiş. Diyor ki burada güzel şeyler var. Diyor ki önce diyor İsmail Aleyhisselam dedi ki baba şu gözlerimi bağla benim. Kesecek ya. Gözlerimi bağla baba. Olur ya ikimiz de beşeriz. Bana bıçağı süreceğin zaman göz göze geliriz. Babalık merhametin kabarır da Allah'ın emrini yerine getiremezsin. Göz göze gelmeyelim. Şu gözlerimi bağla. Sonra dedi ki baba dedi olur ya ben beşerim. Bıçağı bana süreceğin zaman belki ellerini tutarım. Benim ellerimi de bağla. Ellerimi bağla, gözlerimi bağla da ben sana mani olmayayım.
Elini bağlıyor, ayağını bağlıyor. Sonra diyor ki İsmail Aleyhisselam, yok baba diyor. Elimi de çöz, ayağımı da çöz. Niye? İsmail Rabbisine kurban olmaktan korktuğu için gözleriyle ellerini bağlattı demesinler baba. Ben Rabbime teslimim. Öylece benim elimi de çöz, ayağımı da çöz, öylece beni kurban et baba. Ben Rabbime teslimim, ona kurban benim bu canım. Evet arkadaşlar. Öyleyse, öyleyse ya hep böyle gözü böyle böyle anlaman. Siz de gözlerinizi bağlan. Siz de gözlerinizi bağlan. Harama bakmayın. Kötüleri görmeyin. Güzelleri görün ki gözler bağlansın. Elleri bağla, harama gitmesin bu eller. Bu yol harama gitmesin. Bu yol harama çıkmasın. Evet.
Ay Allah.
Bağla gözlerini bak, o zaman kurban olursun. Gözleri <laughs> bağlamadan olmaz bu iş. Hep bunların iki yönü var. Yani tek taraflı anlamayın yani. Bu sohbetlerin iki tarafı da var. Ben Rabbime teslimim diyebilmek lazım. Bıçağı sür. Ama Allah koçu gönderiyor hemen. Ne zaman? Bıçağı sürene kadar göndermiyor. Ya. Problem bizde. Bizim peygamberimizde problem yok. Rabbimizde yok. Problem bizde.